Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kati. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta buz pisti saldırısını görevini tamamlayacağız. Başlayalım hemen. Nerede? Aa, burada. Şimdi önce saldırı nasıl yapacağınızı anlatacağım. Arkadaşlar, şurada şöyle bir şey yapacağız. Burada büyük koruyucudan ilerleyeceğiz. Büyük koruyucu önce yere alacağız. Yerde, yer modunda olması lazım. Onunla böyle saldıracağız. Büyük koruyucu havası olmasın ve kışlağı yok ettikten sonra bir kahraman aslanına saldıracak. Ondan sonra şöyle bir şey yapacağız. Görünmezliği toplara ve cehennem kulesine atacağız. Ve büyük koruyucusunun ultisini basacağız. Ardından deprem kulesiyle, deprem <laughs> büyüsüyle orta tarafı direkt yok ettik. Gördüğünüz gibi bitti bile. Ondan sonra süper barbara bastık. Barbarlara bastık ve büyük koruyucuyu bastık. Böyle bu kadar ilerliyoruz. Şuradan şunu attık, şunu attık. Böyle biraz gayet kolay ve basit bir savaş. Aynen, süper gücünü basamadı. Geri kaldıracağız hemen mızrakçı hızlı bir şekilde. Kalktı mı? Atmamışım ki. Yanlış oldu, yanlış, yanlış, yanlış. Tekrar. Kesinlikle barbar kaldırmamız lazım. Orada şey kaldırmamız, şunu kaldırmamız lazımdı. Ananı avradını. Yanlışlıklar olur, olur, olur. Hatalar olur. Şimdi yerden attık büyük koruyucu şöyle. Aynen. Yok etsiniz bir şekilde burayı, tamam. Evet. İki görünmezliğimiz var. Birisini toplara, birisini cehennem kulesine attık. Ve bastık süper gücünü. Deprem büyüsüyle şöyle yok ettik deprem kulesiyle. Bir koruyucu öldü zaten orada. Ölsün, bir şey olmaz. Barbakları attık, şey attık. Burada kaldırmanın üçünü de şey kahraman için kullanacağız. Mızrak kahramanı. Süper gücünü bastık. Aynen. Buraya bir şifa büyüsü. Öldü. Hemen kaldırdık hızlı bir şekilde. Bitti bu kadar. Barbaklar biraz yanlış saldırdı ama bakalım olacak mı yine. Şurada şunu attık ve okçu kraliçe attık. Biraz yanlış saldırsak da bakacağız. Yaparız diye düşünüyorum yani. Kaldırdık yine. Şimdi cehennemde yok edecek. Yürüyecek böyle. Barbaklar biraz erken bizi bıraktı ama olsun. Halledeceğiz, halledeceğiz. Aynen.
Hadi bakalım. Şöyle saldıracağız şimdi. Neyse, bir kaldırmamız daha var. Kaldırdık bir kez daha. Gördüğünüz gibi üçledik rahat bir şekilde. Eğer şu ikisini de yok ederse. Üçleyeceğiz zaten direkt. Evet. Tamam. Bu kadar. Saldırı bu kadardı. Bir kez daha yapacağım saldırıyı. Evet, büyük koruyucuyu yerden şöyle gönderdik. Aynen. Gönderdik. Gayet kolay, rahat bir saldırı. Şimdi şuraya şunu attık, şuraya şunu attık. Ve bastık. Aynen, tamam. Eğer görünmezlik büyüsünü bunlara basmazsak bunlara atıyor. O yüzden olmuyor. Şimdi şuradan Barbar Kralı attık. Şöyle atılmadı bir türlü. Tamam. Aldık kaldırma büyüsünü. Süper gücünü basacağız burada. Aynen. Şuraya bir şifa büyüsü attık. Öldü. Kaldırdık hızlı bir şekilde. Aynen. Şuradan şunu attık şöyle okçuyla beraber sağ taraftan. Bir kez daha bak, erken hesabı da erken öldü. O yüzden sorun çıkartabilir bize. Bakın, Barbar Kralı da bizle beraber geldiği zaman daha hızlı yok edebiliyoruz. Aynen. Güzel bir şekilde ilerliyoruz ya. Evet. Ölsün, bir şey olmaz. Yine kaldıracağız. Bir kez daha kaldırdık. Tamam. Aynen böyle. Bakın, daha kahramanlarımızın üçü de yaşıyor. Bu çok iyi bir şey gerçekten. Şunu şöyle attık. Şöyle attık. Şuradan balon attık.
Bitmiştir bu kadar arkadaşlar. Saldırı bu kadar. Sadece bu kadar bitti. Gördüğünüz gibi 3 dedik. Eve dön. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saldırı gayet kolay ve basit bir saldırıydı. O zaman bugün de bu kadar diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.